Allah bu muazzez vatanı bir daha düşman ayağı değmek felaketinden korusun ve daima layık olduğu hürriyet ve istiklal havası ve refah ve saadet içinde ilerleme yoluna devam ettirsin.
Üzerinde yaşadığımız toprakları vatan yapan, geçmişimize ait bütün unsurları bünyesinde taşıyarak günümüze aktaran Üsküdar'ın sakladığı hatıralar saymakla bitmez. İstanbul'un Türk toprağı olmakta başı çeken bu aziz beldesi, asırlar boyunca seferlerin, orduların, kervanların, sürre alaylarının buluştuğu, konduğu, göçtüğü, meydanlar, kubbeler, minareler, çeşmeler ve daha nice yadigarla bezenmiştir.